Every time uh, that we want to play in, in every game, um, very good. And uh, now um, it looks uh, like an easy game, but this is not an easy game.
Daha önce de söylemiştim. Her maç bizim için çok çok önemli. Her maçta iyi performans göstermek bizim için çok çok önemli. Belki kolay gibi gözükebilir ama kesinlikle kolay bir karşılaşma olmayacak. Zor bir karşılaşma olacak. Elbette ligdeki pozisyonumuza bakacak olursak biz pozisyonumuz gereği çok iyi bir pozisyonda olabiliriz. Ama Kayseri'nin pozisyonu bizim kadar belki iyi değil. Onlar da ligde kalmak adına önemli bir karşılaşmaya çıkacaklar ve bizi yenmeye çalışacaklar. Bizim de bu konuda dikkat etmemiz gerekiyor. Zor bir karşılaşma olacak. Umarım biz istediğimizi alırız. Kadro dışı son maç için kadro dışı kalan oyuncularla alakalı şunu söyleyebilirim. Benim için artık o geride kaldı, o sayfayı kapattık. Şimdi bundan sonra artık herkesin antrenman performansına göre karar vermemiz gerekecek. Kadroyu oluşturmamız, hatta ilk on birimiz ona göre şekillenecek. Tabii ki de almış olduğumuz o karar kesinlikle sadece son maç için almış olduğumuz bir karardı. Ee, belki bu karşılaşmada bizimle oynayamayacak olan bir tane oyuncumuz olabilir sakatlığı sebebiyle. Erik tekrardan takıma geri döndü. Ee, o, yeteri kadar zaten e, oyuncum olacak bu karşılaşmada oynayabilecek kadar. Ee, bu da beni ziyadesiyle mutlu ediyor.
Um, they played the first game from the beginning, and um, it was very good to see. And this is that helps us um, for for the rest of the season.
Takım, e, takımdaki hava kesinlikle çok iyi. Onu zaten karşılaşmada da, Trabzonspor'a karşı oynamış olduğumuz karşılaşmada da net bir şekilde gördük. E, takıma etkilemedi o anlamda söylüyorum yani. E, sezon tabii ki de e, çok uzun ve tabii ki de herkese çok çok e, ihtiyacımız olacak. E, takım olarak da çok iyi bir performans gösterdik o karşılaşmada. Her oyuncu bizim için çok çok önemli. E, tabii oyuncularım da ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Bu şekilde de devam edersek ligde inşallah sezon sonunda istediğimiz yerde bitiririz. Hakemlerle alakalı negatif konuşacak olursam bu haksız olur, e, doğru olmaz. E, onlar da el, e, ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Elbette ki bir iki maçta ben de hakemlerle alakalı vermiş oldukları karar, e, kararlarla alakalı e, mutsuz olduğumu belirtmiştim. E, sonuç olarak onlar da hata yapıyor, bizler de hata yapıyoruz. Ben hoca olarak ben de hata yapıyorum. E, sonuç olarak verilmiş bir karar var şimdi. V A R, e, V A R'a yabancı hakem alınıyor. Ama e, şunlar belki daha çok yapılabilir. Oyuncular taç atışı yaptıklarında veya zaman öldürmeye yönelik e, hareketler yapıldığında e, hakemler belki onları biraz daha fazla uyarabilir. Oyunun biraz daha e, çabuk bir şekilde başlamasına e, vesile olabilirler. E, bizim için genel anlamda hakemlerle alakalı mutlu olduğumuzu belirtebilirim.
Or they know me, and uh, I also know the, the referees better.
And, uh, and, uh, and I hope I can, uh, I can stay only with uh, three yellow cards. And then I don't, don't like to miss one game.
Oynamış olduğumuz ilk on bir karşılaşmada üç tane sarı kart gördüm. Ee, tabii o verilen kararlar sebebiyle çok fazla itiraz edince üç kart e, gösterdiler bana. Şimdi onlar beni daha iyi biliyorlar. Aslında e, kendimi daha iyi e, ifade edebiliyorum. Ben de onları daha iyi tanımaya başladım. E, umarım ligin geri kalan kısmında da üç kartla devam eder. Dördüncü sarı kartı alıp cezalı duruma düşmem.